Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta büyük bir başarıya imza atacağız. Evet. Yeni bir kromatik bir karakter alacağız arkadaşlar. Nasıl alacağız derseniz kromatiklerin puanlarından şu an bende 470 var. Ve ben buradan direkt alacağım savaşçıyı söyleyeyim. Ben buradan Janet almayı düşünüyorum ya. Ya bilemiyorum. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi CT güzel. <laughs> Anladınız siz neyse. Mandy güzel. Buster, Sam, J, Janet, Ash, Buzz, Ruffs, Alo ve Ruffs. Bunlar gibi Ash. Bunların zamanları biraz geçti. Bu yüzden ben bundan alacağım. Nasıl alacağım derseniz hemen şuradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 40 tane kromatik puanı var. Ve sadece benim 250 kasmam gerekiyor. Ve bu 250'nin içerisinde 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullan. Bir de 3 savaş kazan Otis var. Ben Otis'i almıştım arkadaşlar Brawl Pass döneminde. Elmas biriktirmiştim, almıştım. Neyse, Firavun Otis'im var o yüzden. Ha, pardon. Ve evet, Otis'le birlikte arkadaşlar kazanacağız. 3 tane maç kazanmamız gerekiyor. Şimdi hiç caz yapmadan başlayalım. Hemen tek hesaplaşmadan. Yani iki kere tekrar oyna deyince de bitecek ama yani video çok kısa sürmesin diye ben Otis'in görevini de yapayım ki artıdan 250, 200 daha 450 puan kasmış olalım. Kapat, tamam. Evet. Büyük bir yenilgi. Çok kötü baş... Aha, tekrar oynadım. Yok, tekrar oyna demeyeceğim ya. Yok. Pardon arkadaşlar, biraz kötü baş. Neyse. Bak şimdi. Gerek yok, ölebiliriz. Zaten kazanacağız. Aynı yerde mi doğacağız yine ya? Beni farklı yerlere atsana dayım. Bu ultisi neydi? Onu da unuttum. Bir şey yapıyordu ama. Ha, donduruyordu. Evet, donduruyordu. Şunu donduralım.
Tamam. Dondurmasak da alırdık da işte yine de donduralım. Tamamdır. Şimdik. Neredesin kardeşim? Buradasın. Dedim size abi, ben kazanırım dedim. Tekrar oyna diyelim. Yani kaybetmemin imkanı yok. İlk de ölmüş olabilirim de ikinciyi kazanmam lazım yani. Kazanmazsam komaya giriyorum arkadaşlar. Böyle bir 3-5 gün komaya giriyorum. Bak aynı şey yaşanmasın. Pam. Pam'i alabilir miyim? O da beni alabilir. Ben de onu. Önde gidiyorum. Atak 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 atak. Her an gelebilir. Kaçtı ama o. Neyse şurada bir can alalım. Grif var. Gif miydi, Grif miydi? Ben de unutuyorum bunların isimlerini ya. Abi nasıl ama ya? Of ya. Bastım şeyi ama. Neyse. Evet, tekrardan komaya girmemek için ilk ikiye girmem lazım ya da ilk üçe. O fark etmez. Biz kupayı doğru düzgün alalım da. Hemen bir kontrol. Oo, Tara bizi keser abi. Mike var 2800. 3200 oldu. Bak işte şunu yapmayın ya. Çok sıkılıyorum. Baz geliyor. Neyse alırsa alsın. Biz ilk dörde gireceğiz. Oha Frank ne ara 7 oldun oğlum. Cellat. Uf, çok sıkıldım. Neyse. Hayır ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Ne oldu lan? Ne oldu? Gel buraya Colt, gel lan buraya. Ona değil sana lan sana. Ah!
Cellat nasılsın? Hadi. Ulti atabilir, ulti atabilir. Bu adam ultisi kullanmasını bilmiyor mu? Ultiyi atsa yamulacağım yani şu an. Sen hala yaşıyor mu ya? Abi ya. Neyse. Yine de dördüncü oldum ve evet. Bilerek tekrar oyna dedim çünkü ne yapacağımı anladınız. Şimdi bu savaşı da kazanacağız ve Janet'ı alacağız. Janet'la da 1-2 maç oynarım. Bakarım Janet'ı. Janet'la hiç oynamadım. Deneme yerlerinde falan hiç. Oha ne kadar yük var lan. Oh. Leon. Bizi aşar dayı. Bak iki yüküm olsun bana yeter. Seni rahat bırakacağım dostum. İki yüküm olsun bana yeter. İki yük çok lazım olan bir şey. Keşke oyuna ilk başladığımızda bize direkt iki yük verseler. Maça girer girmez iki yükünden başlasın. İki enerji de olabilir. Artık nasıl derseniz. Evet hadi hadi hadi. Hadi oğlum ya. İki kişi daha öldürse iş bitiyor ve Janet'ı alabiliyorum. Yo ben Janet'ı aldım aslında. Neyse. Evet arkadaşlar, yenildin yazısına hiç bakmayın çünkü kazandık. Evet bu da bitti ve evet çıkış dedim. Ender, Ender, Ender. Ah be. Bir gizemli destansın yok mu be? Hadi. Evet 16 buradan 450 ile kapattık. Güzel. Şimdi yeni etkinlikleri alalım. Acele etmeye gerek yok. Aceleden kaybediyor zaten bu oyunda. Neyse. Şimdi ilk önce 71 kredimizi alalım. Bonnie. 185 güç puanı. Ve 40 tane kroma krediler. Evet. Ve evet arkadaşlar geliyor. Buraya iyi bir edit çekmek isterdim. Şimdik. Janet mi alsam? Allah'ım çok... Mandy. Şunu alamıyorum oğlum. Bu çok garip.
Neyse. Umarım daha iyileri bizimle olur diyorum ve
Gak usah malu hidup susah, gak usah malu jadi orang yang gak punya.
Allahu Ekber dedik.
Yang malu itu hidup yang nyusahin orang.
<laughs> Ve aldık, evet, gördüğünüz gibi. Janet keskin nişancı kromatiklerim 9 olmalı. 8. kromatik hemen en aşağıda olmalı, evet. Şimdi var mı yok mu sana vereceğim. Sana bir aksesuar açsak mı? Hoparlör. Janet yok olana kadar etrafındaki tüm düşmanlara saniye başına 100 hasar veren bir hoparlör bırakır. Maç başında kullanılan hakkı 3. Sahne arkası. Neyse ya, şimdi gerek yok. Sonradan alırız. Evet, şimdi bir tane maç atacağız arkadaşlar ve videomuzu kapatacağız. Ben de daha kahvaltı bile yapmadım. <laughs> Neyse. Ya bu arada dün video atacaktım. Ya çok dolu olduğum için atamadım. 2 gün önce de atamadım. Bugün belki 2 video yollarım. Bilmiyorum, tam emin değilim. Abi Janet. <laughs> Adamlar biraz basit geliyor ilk başladığımızda. O açıdan iyi oluyor test etme işi. Kaçmak için kullandım bunu. Gel buraya. Ah neyse. Çok önemli değil. Evet arkadaşlar. Hemen kapatsam mı videoyu bilmiyorum ki. Neyse, ben alışırım bu Janet'a. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Janet'ı aldık. Şunu mu alsam mı ki ya? Bilmiyorum. Çok da güzel değil ya. Sanki orijinal daha iyi. Neyse, kapatalım. Evet, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.